Gel oğlum, şu arkadaşının yanına gidelim.
Tamamdır dede, hadi gidelim. Çok heyecanlıyım.
Kolay gelsin. Ankara yolculuğu otobüs ne zaman gelirdi acaba?
Birazdan gelir, bekleyin.
Tamam, biz burada bekliyoruz. Yani kaç paraya mal olur bu? Biz iki kişiyiz.
O çocuk kaç yaşında?
Oğlum sen kaç yaşındasın?
Dede ben 9 yaşındayım.
Oğlum 9 yaşındaymış. Tamam. Hadi oğlum otobüs geldi, koş. Koş otobüs geldi. Koş. Ya oğlum geldik buraya ya. Geldik buraya. Geldik ya. Neresi burası?
Bilmiyorum. Biz geldik buraya, birazdan gelirim.
Tamam oğlum hadi bakalım arayalım da nerede bu? Arkadaşın nerede? Berkan'da kalırsın biraz ha oğlum, olur mu?
Olur, bakarız. Evet. Ay, ihtiyara bak. Mal ihtiyar. Onu öldüreyim de ölsün. Silahım nerede lan benim? Şimdi sıkarım size. Şimdi.
Merak etme oğlum. İyileşeceğiz. Hep iyileşeceğiz. Olur mu oğlum? İyileşecek. Aa!
Aa! Dede! Dede iyi misin dede?
Aa! Aa! Oğlum mübarek kaç buradan. Aa bacağım. Aa! Aa! Aa!
Dede! Dede! Aa, dede! İyi oldu. Silahı bırakayım da kaçayım.
<laughs> Çok iyi oldu bu.
Allah senin belanı versin. Sen benden lan. Senin ananı nasıl?
<laughs> Enayi. Polis gelmeden şuradan kaçayım. Polis gelmezsen şuradan kaçayım. Polis.
Baksanıza adamı vurmuşlar. Evet adamı vurmuşlar. Oha adamı vurmuş. Oha lan oğlum ne yapmışlar buna? Ya hadi ya burada ne olmuş? <laughs> Dede ayağa kalk dede. <laughs> Ne bakıyorsunuz abi? <laughs> Ben ne bakıyorsun abi? Ambulansı çağırsanıza. Ambulansı çağırın lan. Vallahi kusura bakmayın. Ben de hiç bayılıyorum. Dur arayayım, dur arayayım. Ne yapıyorsunuz? Bir arkama bana mı dayıyorsunuz ya?
Ya ne alaka, Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim.
Aa, bana dayıyor. Yapışıyor bana. Lan oğlum. Aa, ambulansı çağırın lan, olmuş lan orada. Oha. Lan bağırmayın lan, yeter. Allah Allah ya. Yeter lan. Bağırma lan. O zaman sıçarım, bağırma lan. Bağırma. Lan. Lan lan sıçarım. Bağırma lan.
Bağırmayın lan milletin içinde. Durun durun. Burada sıçarım ha. Bağırmayın lan. Bağırmayın oğlum. Bağırma lan. Allah Allah ya. Bağırma lan. Lan sus. Adam lan sus. Bağırmayın lan, adam ölmüş zaten. Adam ölmüş lan. Lan ölmüş lan, şuraya bak. Şuraya bak lan, adam ölmüş lan. Adam ölmüş lan, şuraya bak. Bak bak. Ne yapayım ya? Öldürmemişlermiş, ne yapayım? Bacaktan vurun. Ağzına sıçarım ha. Lan lan. Yeter lan, yeter lan. Zaten adam ölmüş lan. Ya bağırma lan. Of. Ya gidelim ya. Ölsün gebersin adama bak. Allah Allah ya. Sinirlendiriyor beni ya. Yeter ya. Yeter. Böyle mi? Bacağımı size doğuracağım. Hepinizi öldüreceğim. Siz bittiniz. Bittiniz. Bir yıl sonra. Olduğunda da büyüdüm. O adamı öldürmem lazım. O dedemi öldürürse ben de onu öldürürüm. Tek ailem de o benim. Onu öldüreceğim. Onu öldüreceğim. Onu öldüreceğim. O bitti ulan. O bitti. O bitti. Videoma göre beni çağırmışsın. Oldukça büyümüşsün dedeni öldüreni. Sen niye dedemi durup dururken öyle ettin? Ya da niye bizi takip ettin? Ben sizlere böyle takip etmedim. Karşılaştım. O adam eskiden benim paramı çalmıştı ve onu öldürdüm. Şu anda mezarında değil, ormanda yatıyor. <laughs> Yeter lan, gülme. Bugün senden acını alacağım. Sinirini çıkartacağım senden. Bugün yanımda getirdiğim küçük bir silah var. Al işte, sana sıkarım. Oğlum sık lan. Senin var ya. Senin ananı... Neyse ya. Anan... Aa bakın bizim Memo değil mi lan bu? Benim adım Mert bir kere. Bana Memo deme lan. Memo deme lan. Deme benim ha. Deme dedim. Deme. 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 Yeter artık. Sen bir yıl önce büyümüşsün. O eldeki silah da öyle çakma değil mi? <laughs> Vay, ona da olur. Öyle çok geçirsin işte. Lan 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 üstü açık altına sıçalım lan üstü açık. Ben çok kötüyüm.
Rüya gördüm.
Evlat iki de bir yere uzanmışsın diye yine bir rüya mı gördün?
Dede yok dede. Kötü bir rüya gördüm. Senin öldüğünü gördüm.
Allah korusun da oğlum. Evet ölmedim ama her an ölebilirim oğlum.
Dede öyle deme ya.
Tamam tamam şaka yapıyorum sanki. Hadi gel gel kahvaltı yapak da gidelim şu otobüse.
Dede bugün gitmesek olur mu?
Olmaz bakalım.
Ne olursun dede ya, bir şey olmaz dede sanki. Ne olacak? Ne olacak ya?
Uzatma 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 uzatma.
Dede tamam ya, ne yapayım? Neyse hadi gidelim kahvaltıya. Dede yemin ederim omleti ben yaptım diye demiyorum. Efsane omlet yapmamışım yağlı tavada böyle.
Yapmışsın oğlum, efsane yapmışsın. Bayağı güzeldi ama biraz tuzlu yapmışsın sen ya.
Abi yok dede, sen öyle anlamışsın. Bu arada ben birazcık doğum günüme mi gelsem? Yani bugün otobüse gitmesek mi? Hadi ya ben gitmeyek oğlum.
Olur mu dedim sen bana?
Yok yok de.
Sen git. Tamam bir gün daha.
Ay teşekkür ederim bir gün daha yes be. Leyla'yla vedalaşacağım.
Efendim oğlum?
Bir şey demedim dede.
Ben İbo Shop'u kaçırmayayım. Hadi sen oğlum görüşürüz.
Görüşürüz. Gitti vallahi. Ben de gideyim.
Ay, <laughs> oğlum bak gideceğim.
Ya öyle bir şeyler oluyor. Leyla ben geldim. Sen gidiyor musun, doğru mu? Evet bugün gidiyorum. Yani yarın gidiyorum. Her güzel bir şeyin sonu var. Yani arkadaşımın yanına gidiyorum biliyorsun. Elveda etmeye geldim. Arkadaşın Emir Kayra değil mi? Evet. Neyse. Vedalaşıp gideyim. Bak bak yine gelmiş. Bizimle vedalaşmaya geldi. Böyle konuşamazsın. Ya tamam sanki ne dedim ya. Bu arada arkadaş yani ben gidiyorum. Hepinize selamlar. Bana çok kötü davrandınız. Sarıldım ittiniz. Yani arkadaşlık yaptınız, kandırdınız ama sağ olun, hayatı öğrettiniz. Ben gidiyorum. Hadi elveda. Ya ağlatacak beni ya. <laughs> Ağlatacak ya. <laughs> Neyse arkadaşlar daha uzatmaya gerek yok. Yarın yani bugün <laughs> ya unuttum. Yarın gideceğim. Hadi hepinize görüşürüz. Elveda dostlarım. Elveda. Elveda.
Bana dostum deme. Demem. Emir Kayra'nın yanına gidiyorum. Hadi görüşürüz. Belki annesi de beni kabul eder. Kim bilir yani. Öyle bir şey olur mu ki? Olur vallahi, ondan beklerim dostum be. Dostum. Dostum be. Oğlum ne diyor orada duruyorsun sen? Gideyim mi? Harbi gideyim ben. Yani sevmiyorsun sonuçta beni değil mi? Ben gideyim. Hep şaka yapıyorum ya. <laughs> Biliyorum biliyorum, hadi görüşürüz. Yani gitmeden gelirsin otobüse. Gelirim gelirim. Şuradan tırmanmak zor. Nerede kaldı bu otobüs? Az kaldı. Sabret sabret oğlum. Peki tamam. Biz geldik.
Siz mi geldiniz? Siz benim torunuma zorbalık yapan kişiler değil misiniz lan?
Dede sus ya.
Lan ne susayım?
Oğlum bak. Biz gelmedik. Leyla istedi bunu. Leyla. Lan oğlum yallah çabuk bölmüyor mu? Bir ayağını sallasana. Ay valla. Neyse. Görüşürüz hepinize. Hatırlıyor musun geçen ne yaptım ben? Lan sussana. Tamam tamam. Ne oldu lan? Moruk.
Oğlum bak ben bunları tokatlarım.
Ve de tokatla derdim de Leyla'yı boş ver.
Oğlum bak senin Leyla'yla
baba ya. Babam da dedim ben. <laughs> Zelle. Leyla. Gerçekten görüşürüz Leyla. Görüşürüz.
Ankara yolculuğu Leyla buraya. Buraya. Oğlum otobüs geldi. Hadi vedalaş da gidelim. Ama şu iki şeytanla vedalaşma sizi gebertirim ha.
Tamam dede, otobüse sen bileti ayarlamaya git, ben gelirim. Tamam mı?
Öyle olsun bakalım. Hadi ben gidiyorum, biletleri alıyorum.
Neyse görüşürüz Leyla. Görüşürüz. Biz de özür dilesek olur sanki yani. Olur değil mi? Olur olur. Ya hepinize vedalaş arkadaşlar. Beni istemediniz ama sağ olun yine de. Ben gidiyorum arkadaşımın yanına. Belki bir gün Bursa'ya yine gelirim. Hadi görüşürüz. Bursa mı dedim lan? Bursa değil, Borsa Borsa. Bursa Türkiye'de. Biz Türkiye'de miyiz ya? Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar, vedalaştığıma göre ben artık gidebilirim. Hadi görüşürüz. Sizi seviyorum.
Ya gitti vallahi. Oğlum ya artık kime zorbalık yapacağız biz? Ya sussana sen. Tamam tamam sustum. Ah, fıs. Hadi. Artık dostumuz yok. Teşekkür ederim. Bir dahakine ne bekleriz? Bekler geliriz geliriz. Oğlum yürüsene. Tamam dede, Allah Allah, sen de birazcık fena çıktın ha. Ne diyorsun bakayım? Tamam tamam yürüyorum ben ya. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim ya. Bak sen çok fenalaştın bak bu aralar. Senin kemiklerini kırarım ha. Dede ya. Tamam tamam. Aha orada arkadaşın evi. Evet orada, hadi gidelim. Arkadaşlar ikinci bölüm bu kadardı. Gerçekten çok emek harcadım. Belki videoda gözükmez ama bayağı şey harcadım arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Üçüncü bölümde arkadaşına kavuşacak. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.